Elim zamansız uyanan kaygılarımın üzerine geziniyor. Bilmiyorum, yetinir mi sonumla? Çok korktum mevsimi gelmeden üşümekten. Çok sevdiğim için hak etmeyenleri. Gerçeğini beklerken arkamca insanları, gölgemce hatalarını sürüklüyorum şehirde. Gözümün boşluğuna denk geldin. Ben seni o an herhangi biri gibi görmeden geçtim. Ağır olur, ağırıma gider. O eski hatırayı anımsarken dudaklarımdaki tebessüm. Abşeron devrilir üstüme. Batar diken gibi petrol rafineleri. Hoş durmam içlerinde, sırıtır odaksızlığım. En güzel sevene koş, en sağından uyananın yanında uykuya dal, derinlerinde huzurla. Yaşar o, biri gider, ötekisi gelir gibi aşk terkibli bir kusurla. Hatasını yaşar o, fark edilmesin diye gocunmaksızın uykusunu bölmekten. Gül tutan bu eli savaşa sokup barışa küstürdün. Önce hatıralarımı, sonra insanlarımı öldürdün. Artık o zaferden gelmez hayır. Ağır olur, gücüme gider, geri gelmemesi. Sadece ummuşken.